Uh. Haberler harika Wendy. Yerime bakacak harika birini ayarladım.
Bu harika. Ben ve Robbie ile takılabilirsin. Robbie, Dipper'ı hatırlıyorsun değil mi mini marketten?
Ee, yo. Wendy, yeni gitarıma baksana.
Vay vay, müthişmiş. Robbie, seni şapşal, küstah sahtekar ama yine de beni öp çünkü gitar çalıyorsun. Aa, bekle, bir şey unuttum da. Hadi bu gece evlenelim.
Alo dostum, benim sen. Ben de aynı kıskançlık fantezisini yaşadım. Eğer Wendy ile dans etmek istiyorsam Robbie'den kurtulmalıyız.
Hey Dipper, gidip koltukta oturacağız. İşin bitince yanımıza gel.
Aa, hayır, koltukta oturacaklar. Acil bir şey yapmalıyız. Sanırım bir fikrim var. Bende de aynısı var. Ama biraz yardıma ihtiyacımız var. Sen burada devreye giriyorsun üç numara. Peki ya Robbie beni yakalarsa yalnız kalacağım. Tamam, bir tane daha.
Evet, güzel noktaya değindi.
Bir klon daha.
Evet.
Dört Dipper. Dört Dipper planı. Aa, kağıt sıkıştı. Aa! Hadi ama beni onunla ortak yapmayacaksınız değil mi? Şşt, kaba olma. Dostum merhaba, sorun yok. Tamam, sadece bir klon daha.